Lay la lay la lay la lay lay la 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 lay lay la lay la lay la lay lay la lay la lay lay la lay la lay la lay lay la lay la lay lay la lay la lay la lay lay la lay la lay. Sabah erken uyandım güneş doğmadan, telefonum çalıyor hiç susmadan. Gittim açtım telefonu hemen ardından. Meğer dedemmiş beni arayan. Nasılsın falan derken geldi buraya. Bu saçlar ne böyle, insan kılıklı hayvan. Anladım ki çok kızdı bana saçlardan. Tuttu kulağımdan beni anlamadan. Nereye gidiyoruz diyorum durmadan. Dedi bana dönerek berbere gideriz. Sakın ola konuşma bu saatten sonra. Başladım ağlamaya, saçlar gidiyor. Dedem beni harbiden hiç anlamıyor. Neyse gittik berbere, berber soruyor. Nasıl olsun bey amca söyle be diyor. Dedem dedi berbere saçları keselim, jiletle köküne kadar kazıyalım. Emredersin bey amca hemen keserim. Yeter ki sen iste ben jiletlerim. Ben ise ağlarım saçlarım için. Manitam benden ayrılır bu tipim için. Neyse saçlarım gitti sıfıra indi. Eve vardım şapkayla kendimden geçtim. Evlat olsam sevilmem bu saçlarla ben. Otuz bir olsa çekilmem bu saçlarla ben. Lay la lay la lay la lay lay la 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 lay lay la lay la lay la lay lay la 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 lay lay la lay la lay la lay lay la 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 lay lay la lay la lay la lay lay la lay la lay.